Ramazan heyecanı yaşanıyor. Bir yandan da efendim STK'lar, dernekler hummalı bir çalışma içerisine girmiş durumda. Şimdi arkadaşımız Adnan Sular'a gidelim detaylar için. Adnan.
Evet, Ramazan ayına sayılı günler kaldı. Tabii hal böyle olunca yardım kuruluşları da dernekleri de şu anda faaliyetlerini aralıksız sürdürüyor. Şu anda o kuruluşlardan birindeyiz. Deniz Feneri Derneği'ndeyiz. Tabii Ramazan kolileri hazırlanıyor. Buna ilişkin bilgileri, detayları Deniz Feneri Genel Başkan Yardımcısı Coşkun Yıldız'dan alacağız. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. Şimdiden Ramazanınız mübarek olsun. Çalışmalarınızı soracağız.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Sizlerin vasıtasıyla da Akit TV izleyicilerine selam ve saygılarımı sunuyorum. Bu arada Deniz Feneri Derneğimizin lojistik merkezine sizler de hoş geldiniz. Tabii burada hummalı bir çalışma var. Biz bu çalışmaya yaklaşık 1-2 ay öncesinden başladık. Ramazan bereket ayı dedik. Ramazan paylaşma ayı dedik. Bizler de bağışçılarımızın bize teslim etmiş olduğu emanetleri ihtiyaç sahiplerine, mazlum coğrafyalara dağıtmak üzere bütün çalışmalarımız, faaliyetlerimiz devam ediyor. Tabii Ramazan'a sayılı günler kaldı. Deniz Feneri çalışanları, Deniz Feneri gönüllüleri, bağışçılarımızla bu heyecanı hep birlikte yaşıyoruz. İnşallah dolu dolu bir Ramazan geçirmeyi diliyoruz ve temenni ediyoruz.
Tabii şimdi maalesef dünyamız küresel krizin çerçevesinde ciddi anlamda bir ekonomik kriz yaşıyor.
Evet.
Ülkemiz de bundan tabii nasibini alıyor. Tam da bu çerçevede bu yardımlar çok daha kıymetli, çok daha anlamlı. Sadece yurt dışında mı bu faaliyet var? Bu sene yurt dışı içinde bir çalışmanız var mı?
Bu söylediklerinize kesinlikle katılıyorum. Malum 2 yıldır dünyada ve ülkemizde bir salgın hastalık var. Bu salgın hastalıkla birlikte ihtiyaç sahiplerinin sayısı da arttı. Ve bundan dolayı bize müracaatlar da oldukça fazla. Tabii insanların düne kadar işi vardı, işini kaybetti. Kimisi sağlığını kaybetti. Evi var ama evine alabilecek bir gıdası yok, bir yiyeceği yok. Ne oluyor? Haliyle bizlere müracaat ediyor. Bizler de onlara bu şekilde katkı ve destek sağlamaya çalışıyoruz. Deniz Feneri Derneği olarak her ay düzenli bir şekilde biz 10.000 adet gıda kolisi ihtiyaç sahibi ailelere dağıtıyoruz. Tabii malum Ramazan ihtiyaçlar daha farklı, daha belirgin hale geliyor. Nasip olursa Ramazan ayı içinde de bu 10.000 gıda kolimizi ülkemizde 15.000 adede çıkartıp 15.000 aileye ulaşmayı hedefliyoruz.
Çok güzel. Bir de kolilerde ne var? Dilerseniz beraber bir bakalım. Bize, siz de anlatın bu arada.
Tabii kolilerimiz dolu dolu. Eğer içeriğine şöyle bir bakarsak burada zaten çeşitleri de görebiliyoruz. Bulgur var, hazır çorba var, ayçiçek yağımız var, çayımız var, kırmızı mercimek, kuru fasulye, makarna, nohut, helva, pirinç, un, peynir, zeytin, salça, toz şeker, tuz. Dolu dolu bir Ramazan kumanyası hazırladık. İhtiyaç sahibi ailelerimize bunları ulaştıracağız. Tabii Deniz Feneri Derneği olarak ülkemizde bu faaliyetleri yürütürken 30 ülkede, 3 kıta 30 ülkede, Afrika, Asya ve Balkanlarda da projelerimiz var, çalışmalarımız var. İslam İşbirliği Teşkilatı'nın her yıl düzenli olarak yürütmüş olduğu bir faaliyetlerden birisi 15 Ramazan Dünya Yetimler Günü. İnşallah bizler de ülkemiz dahil 30 ülkede 15 Ramazan'da eş zamanlı iftar sofraları açacağız. Yetimlerle buluşacağız. Yetimlerle soframızı paylaşacağız. Onlara yetim harçlıkları dağıtacağız. Onlara bayramlık kıyafetler dağıtacağız. Yine oradaki mazlum coğrafyalardaki ihtiyaç sahibi ailelerimize gıda kolilerimiz olacak. Onları dağıtacağız. Ramazanımızı bu şekilde dolu dolu geçirmiş olacağız. Tabii biz bunları dağıtırken bunların da bir şekilde bize bağış olarak gelmesi gerekiyor. Ben sizlerin aracılığıyla tüm bağışçılarımıza teşekkür ediyorum. Gerçekten geçmiş Ramazanlarda olduğu gibi bu Ramazan öncesi de bağışlarımız geliyor. Yine biz bu bağışları almaya devam ediyoruz. Tabii bu arada Ramazan'da en önemli bağışlardan birisi de fitre ve fidye. Diyanet İşleri Başkanlığımızın belirlemiş olduğu fitre ve fidye rakamı 40 TL. Bizler de bağışçılarımızdan 5407'ye bir SMS atmak kaydıyla fitre ve fidyelerine talibiz. Bize 5407'ye atmış olduğu bir SMS'le 40 TL fitresini bağışlamış olacak. Bizler de onları ihtiyaç sahiplerine ulaştırmış olacağız. Bu arada Ramazan kumanyası bedelimiz 300 lira. Yine bununla ilgili bir sahur paketimiz var. Kahvaltılık malzemelerden oluşmuş 250 lira. Yine biraz önce de bahsetmiş olduğum gibi çocuklara dağıtacağımız bayram kıyafeti 300 lira. Bunları da yine bağışçılarımız çağrı merkezimizi arayaraktan 0212 414 60 60 telefon numaralarımızdan bizlere ulaşabilirler. Ya da denizfeneri.org.tr adresimizden yine bizlere ulaşabilirler. Bu şekilde bağışlarını da bekliyoruz. Bu arada bizim sürekli ve düzenli kullanmış olduğumuz bir SMS hattımız 5560. Buraya da bir SMS attıklarında 10 TL bağış yapmış olacaklar.
İnşallah diyelim. Bu arada kameraman arkadaşıma rica edeceğim. Bakın kıymetli izleyiciler, sağımda görüyorsunuz bunlar hep yardım kolileri. İşte sizlerin yardımıyla gelen yardımlar burada Deniz Feneri Derneği'nin İstanbul'daki merkezinde toplanıyor. Tabii bunlar nereye gidiyor? İhtiyaç sahiplerine. İster yurt içi, ister yurt dışı. Birçok Afrika ülkesine gitmiş bir gazeteci olarak söylüyorum. Gerçekten bunlar çok kıymetli çalışmalar. Orada biliyorsunuz günde bir öğün yemek yiyorlar. Orada bu örf adet olduğu için değil, imkan olmadığı için elbette bu yardımlar bu yüzden çok çok önemli. Hem yurt içinde hem yurt dışında nice mazluma siz de katkıda bulunmak istiyorsanız yardımlarınızı doğru zamanda doğru adrese yapın. Çünkü bunlar gerçekten ihtiyaç sahiplerine giden gıdalar. Bakın bunlar olanı için belki pek bir şey ifade etmeyebilir ama olmayanın elinde bunlar sofrada çok büyük kıymet görüyor. Çünkü yetimler var, öksüzler var. Bunları düşünelim. En azından Ramazan ayının bereketini dolu dolu yaşayalım ve yaşatalım diyelim. Bu cümlelerle sözü tekrar stüdyoya bırakalım.